Japon Kazuyoshi Miura uzun soluklu futbol kariyeriyle dikkat çekiyor. elli üç yaşında yeşil sahalarda ter döküyor. Miura, Japonya'nın en üst liginde yer alan Yokohama kulübünde forma giyiyor. Yakın zamanda elli dört yaşına girecek olan Miura takımıyla yeni sözleşme imzaladı. otuz beş sezondur yeşil sahalarda top koşturan Miura bir yıl daha Yokohama'nın kadrosunda yer alacak. Koronavirüs salgını sebebiyle zor bir yıl geçirdiklerini kaydeden Japon forvet, bu sezon daha fazla maç oynayacağım ve takımın galibiyetlerine katkı sağlayacağım ifadelerini kullandı. Kral Kazu lakaplı futbolcu bin dokuz yüz doksan iki bin yıllarında formasını giydiği Japonya milli takımıyla seksen dokuz kez sahaya çıkıp elli beş gol attı. Kariyerinde ülkesi dışında Brezilya'nın Santos, İtalya'nın Genoa, Hırvatistan'ın Dinamo Zagreb ve Avustralya'nın Sydney takımlarında da görev yaptı. Miura geçen sezon Yokohama formasıyla altı maça çıktı.
えーと。